Hayırlı sabahlar sultanım.
Sağ ol.
Kahvaltınız hemen geliyor.
Söyle taşla hazırlasınlar. Şehzadelerimle birlikte yiyeceğim.
Elbette sultanım. Sultanım bugün hangi kıyafetinizi giymek istersiniz?
Mor.
Tabii. Hazırlayın hemen.
Diğer saraydan haber var mı?
Henüz yok sultanım. Ama merak etmeyin. Perçem Ağa icabına bakmıştır.
Hı, İnşallah öyledir.
Sultanım, hayırlı sabahlar olsun.
Sağ ol. Bir şey mi oldu Sümbül?
Hadi kızlar, herkes taşla.
Az evvel Perçem Ağa ile görüştüm. Nigar'ı tam saraydan çıkaracakken doğum başlamış, bırakıp kaçmışlar.
<sighs> Allah kahretsin.
Sultanım.
Perçem'e anlat. Ne oldu?
Elimden geleni yaptım sultanım. Fakat Nigar Kalfa'yı çıkaramadım.
Orası malum. Nigar nasıl? Sen onu söyle. Bebeğine ne oldu?
Çocuk vefat etmiş sultanım. Ölü doğdu dediler.
Duy da inanma. Sağ koymazlar elbet. Nigar?
O hala sarayda tutuluyor. Lakin fazla yaşamaz. Bugün yarın o da infaz edilir.
Perçem Ağa, bir işi beceremediniz. Ne yapıp edip Nigar'ı ellerinden almalıyız.
Vakit yok sultanım. Belki de kıymışlardır canına.
O halde yapacak bir şey yok. Mekanı cennet olsun. Gülşah,
Buyurun sultanım.
Rüstem Ağa'nın yanına git. İskender Çelebi'den haber var mı öğren.